Evet gençler, herkese merhabalar. Polinomların ikinci kısım konu anlatımıyla beraberiz. Bugün polinomlarda bölme işlemi ve kalan kısmına dair uygulamalar yapacağız. Önce mantığı beraber kavrayalım. Polinomun doğrusal bir ifadeyle bölümden kalanı nasıl yapıyorduk? Bir polinomun x eksi bir ile bölümden kalan dendiği zaman yapılacak olan şey kiminle bölümden kalan isteniyorsa hemen orayı sıfıra eşitliyoruz ve bulduğumuz değeri alıp yerine yazıyoruz. Yani x eksi bire bölmek demek x yerine bir yazmak demek. Hemen getirdim x yerine bir yazdım, sonuç p bir oldu. Px eksi biri x eksi bire böl dedi. Sıfıra eşitledim bir. X geldim bir yerine bir yazdım. bir eksi birden sonuç sıfır çıktı. O halde bu cümle p sıfır demek. P iki x eksi üç polinomunu x'e böl dedi. X'e bölmek demek x yerine sıfır yazmak. Getirdim x yerine sıfır yazdım. Gitti burası. Gittiği zaman elimde ne kaldı? Eksi üç. Px polinomunu x artı dörte bölümden kalan beş ne anlama geliyor? X artı dörte bölmek demek x yerine eksi dört yazmak. O halde x yerine eksi dört yazınca sonuç beş çıkıyormuş diye okuyacağım ifadeyi. Başka px artı iki polinomunun iki x eksi bire böl dedi. Buraya hemen sıfıra eşitledim. Kaç geldi? bir bölü iki. O halde x yerine bir bölü iki yazarsam bir bölü iki artı ikiden dört bir daha beş bölü iki. O halde beş bölü iki yazınca sonuç üç çıkacak diye okumalıyım bu ifadeyi. Şimdi sorular üzerine geçelim arkadaşlar. İlk sorumuz geldi. Ne diyor bize? Polinomu al x artı bire böl dedi. X artı bire bölmek ne anlama geliyordu? X yerine eksi bir yazmak. O halde yazalım x yerine eksi biri. üç çarpı eksi birin küpünden eksi bir geldi. Artı dört çarpı eksi birin altıncı kuvvetinden artı bir geldi. Artı yedi çarpı eksi birin dördüncü kuvveti artı bir geldi. Ve eksi üç toparlayalım. Eksi üç artı dört artı yedi eksi üç. Eksi altı artı on birden arkadaşlar sonucu beş olarak buluyoruz. İşaretliyoruz bu soruyu. Sıradaki sorumuza geçiyoruz şimdi. Px artı iki polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan kaçtır? X artı üçe bölmek ne demekti? Eksi üç yazmak. Getirip eksi üç yazarsan eksi üç artı ikiden kaç geldi? Eksi bir. O halde bize p eksi birin kaç olduğunu soruyor. Elimde ne var? Px. Ne olsun istiyor? Eksi bir. Yani bana diyor ki denklemde x gördüğün yere eksi bir yaz. Yazalım x yerine eksi biri. Eksi birin küpü eksi bir. Karesi bir çarpı eksi ikiden eksi iki. beş çarpı eksi bir eksi beş ve eksi üç ne geliyor? üç. sekiz üç de buradan eksi on bir sorumun cevabı olarak işaretlenir. Şimdi geçiyorum bir diğer soruya. Polinomun katsayılar toplamı ile x eksi üç üzerinden kalan eşitmiş. Katsayılarda ne yapacaktık arkadaşlar? bir yazacağız. X yerine bir yazarsak a eksi iki çarpı birin karesi zaten bir. iki çarpı birden iki ve artı üç. Düzenleyelim. Ne eşit oldu? A eksi dört artı üçten a eksi bir çıktı. İlki bu. İkinci ifade x eksi üçe böl ne demek? X yerine üç yaz demek. Bu sefer x yerine üç yazalım. A eksi iki çarpı üçün karesinden dokuz geldi. iki kere üçten altı geldi ve artı üç düzenleyelim. Açın bakın şu parantezi dokuza. Eksi on sekiz.
Yanında da eksi altı artı üç, o halde toparlıyorum. dokuz a eksi yirmi dört artı üçten eksi yirmi bir. Ne demiş bize? Bu iki ifadenin birbirine eşit olduğu verilmiş. Eşitleyelim o halde. dokuz a eksi yirmi bir. Madem a eksi bire eşit, o halde sekiz a eşittir yirmi. Yani a eşittir yirmi bölü sekiz. Sadeleştirelim, dörde böldük. beş bölü iki işaretliyorum. Geçiyorum soruyu. Benzer bir soru. Px eksi üç polinomunu x artı bire bölümden kalan dokuz. X artı bire bölmek demek eksi bir yazmaktı. Eksi bir eksi üç daha eksi dört. Kaça eşitmiş dokuza? Bu verilen ifade. Şimdi soruya geçtim. X eksi iki demiş, eksi dört diyor. Burayı eksi dört yap diyor. Yani bana diyor ki x eksi eksi dört yap. Başka bir deyişle x gördüğün yere eksi iki yaz diyor. Yazalım eksi iki. Eksi iki eksi iki eksi dört. Eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı. Eksi sekiz çarpı ikiden eksi on altı. Yanında da beş çarpı eksi ikiden eksi on artı m var. Sonuç kaç olacaktı? dokuz. Burası zaten gitti. Eksi on artı m madem dokuz olacak, o halde m'nin değeri on dokuz olarak işaretlenmeli. Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bu sefer yeni bir soru tipi, eğer doğrusal bir ifadeye değil de x kare x küp ifadeleri böldürüyorsan ne yapacağız? Sıfıra eşitlemeyeceğiz. Burada sıfıra denkleştireceğiz. Yani x kare artı bir sıfıra götüreceğiz. Başka bir deyişle biri karşıya attık, eşitlik varmış gibi. X kare gördüğümüz her yere eksi bir yazacağız. O halde ne yapıyoruz? X'in kuvvetlerini x kareye benzetiyoruz. X üzeri beş. X karenin karesi dört tane yaptı. Bir tane de beş. X küp x kare çarpı x, yanında da ne var? Eksi x artı dört. Şimdi x karelerin yerine eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi bir x. Eksi iki eksi bir artı iki x yaptı. Yanında eksi x artı dört var. X'lerin gitti. Elimde iki x artı dört kaldı. İşaretliyorum seçeneği. Geçiyorum diğer soruya. Benzer bir soru. Bu sefer dedi ki x üzeri dört artı bire böl. Kalan beşmiş. O halde x üzeri dört artı biri sıfırlayacağım. Yani x üzeri dört gördüğüm yere ne yapacağım? Eksi bir yazacağım. Sonunda sonucu beşe eşitleyeceğim. O halde x üzeri yedi. X üzeri dört çarpı x üzeri üç. Yanındakilere hiçbir şekilde dokunmuyorum. dört x küp eksi k'yı yazdım. Şimdi x üzeri dört yerine eksi bir yazıyorum. Eksi dört x küp. Burada eksi bir yazdım. Eksi üç artı dört x küp eksi k. Kaça eşit olmalıydı? beşe. Bu durumda dört x küpler götürdü bak. Eksi üç eksi k. Madem beş at üçü karşıya. Eksi k eşittir sekiz. Yani k eşittir eksi sekiz. İşaretliyorum. E seçeneğini tamamlıyorum bu soruyu.
Şimdi sıradaki soru diyor ki x küp artı ikiye böl. X küp artı ikiye bölmek ne anlama gelecekti? X küp yerine eksi iki yazmak. Düzenleyelim. X üzeri altı x küpün karesi. Yanında da üç x küp eksi x artı bir var. Ne yapacaktık? X küplerin yerine eksi iki yazacaktık. Yazalım. Karesi dört çarpı ikiden sekiz, üç çarpı eksi iki eksi altı. Yanında da eksi x artı bir var. Burası kaç geldi? iki. bir ekle üç eksi x, yani B seçeneği soruyu tamamlamış olur. Eğer şimdi üçlü terimlere geçersek, ikili değil de üçlü ifade veriyorsa arkadaşlar işlemi sadece bir iki satır daha uzatır ama yöntem değişmeyecek. X kare eksi x artı üçe böl diyor. Ne anlama geliyordu? Bölmek, bunu sıfıra götürmek. Attık karşıya. Bu durumda x kare ne geldi? X eksi üç. O halde x kare gördüğüm yere x eksi üç yazacağım. Yazdıktan sonra karşına gelirse bir daha yaz, bir daha yaz gelmeyene kadar. O halde yapalım işlemimizi. X küp dediğim x kare çarpı x. Yanında üç x kare var, beş x var, eksi iki var. Ne yapacaktım? X karelerin yerine x eksi üç yazacağım. Yazıyorum. X eksi üç çarpı x. Yazıyorum yine x eksi üç. Yanında da beş x eksi iki var. Açalım şu parantezleri. Buradan x kare eksi üç x açalım burayı da. Eksi üç x artı dokuz. Yanında da beş x eksi iki. Bak ne geldi? Bir daha x kare geldi. O halde bir daha yaz son defa. X eksi üç eksi üç x eksi üç x artı dokuz artı beş x eksi iki. Düzenleyelim. Ne kalıyor elimde bak. beş x x daha altı x altı x'i götürdü. X'ler gitti. dokuz üç çıktı altı, iki çıktı dört. Demek ki sorunun cevabını dört olarak işaretliyorum ve tamamlıyorum bu partı. Şimdi bir diğer soru. X kare artı x eksi bire böldü. Sonuç iki x eksi birmiş. X kare artı x eksi bire bölmek demek bunu sıfırlamak. Yani x kare gördüğüm yere bir eksi x yazmak. Yazalım bakalım ne olacak. X küp. Ne anlama geliyor? X kare çarpı x. O halde x kareni yazdım bir eksi x'i çarpı x. Eksi a çarpı bir eksi x. Yanında da üç x artı b eksi iki sonuç kaça eşit olacakmış? iki x eksi bire. Açalım şu parantezleri. X eksi x kare eksi a artı ax artı üç x artı b eksi iki. Neye eşit? iki x eksi bire. Son defa bak ne var burada? X kare. Neydi? bir eksi x. O halde eksi x kare eksi bir artı x oldu. Yanında eksi a artı ax artı üç x artı b eksi iki eşittir iki x eksi bir. Şimdi neye döndü artık soru? Doğrusal denklem eşitliği. İçinde x olanlara bakalım. Bu, bu, bu ve bu. O halde iki x, üç x daha beş x artı ax, yani x'in katsayısı beş artı a. Neye eşitmiş? ikiye. Demek ki a kaç? Eksi üç. Sayılara geçelim. İçinde x olmayan, bilinmeyen eksi a var. Burada artı b var.
Ve sayı olarak da eksi bir eksi iki yani eksi üç. Kaça eşitti? Eksi bire. A eksi üçtü. A yerine eksi üç yazınca artı üçü götürdü. Ne kaldı? B değeri eksi bir. A belli, B belli. Bu durumda yapmamız gereken şey çarpımlarını üç olarak işaretliyorum ve geçiyorum bu soruyu. Peki şimdi başka bir soru tipine geçtik. Denklemin olmadığı durumlar arkadaşlar. Sonuçta soru kökü ne diyor bakın bize? Px'in x artı ikiye bölümden kalan diyor. Bu soru kökü tanıdık. X artı ikiye bölmek demek x'e eksi iki yazmak. Bana p eksi ikinin kaç olduğunu soruyor ama denklem yok. Denklemi kendimiz yazalım. Niye bakın ne demiş bize? Px polinomunu aldı. X kare eksi dörde böldü. Kalanı vermiş iki x eksi beş diye bölüm yok. Bölüme biz bx diyelim. O halde yapıyoruz sağlamayı. X kare eksi dört çarpı bx kalan da iki x eksi beş. Şimdi neyi soruyor bize? P eksi iki. Unutma sen bu bölümü bulamazsın. Yeterli veri yok. Hiçbir zaman bulmana da gerek yok. Çünkü x'e yazacağın sayı her zaman için burayı götürecek bu ifadeyi. Elinde sadece kalan kalacak. Niye bak eksi iki yazarsan dört eksi dörtten bak burayı yedi. Gitti burası sıfırlandı. Sadece burası kaldı. Yaz eksi ikiyi. Eksi dört eksi beşten eksi dokuz sorunun cevabı çiz. Sadece kalanla çalışacağız. Benzer bir soru daha geldi karşımıza şimdi. X artı iki çarpı x eksi beşe böldü, kalanı verdi. Bu sefer direkt yapalım sağlamayı. Polinomu x artı iki çarpı x eksi beşe böldü. Bölünce bir tane bx bölümü buldum. Kalana da beş x artı m dedi. Soruya geçelim. Polinomu x artı ikiye bölmüş, yani eksi iki yazmış. Sonucu eksi dört bulmuş. Yazalım o halde eksi ikiyi. Bak eksi iki yazınca burayı yedi, yani tamamını yine götürdü. Elimde yine kalan kaldı. Eksi iki yazınca eksi on artı m. Madem eksi dört, eksi onu karşıya attım. on eksi dörtten m'yi altı olarak buldum ve geçtim bu soruyu. Şimdi geçiyoruz aynı köyden sorularına. X eksi bire bölmüş önemli bir soru, popüler bir soru, dikkat edeceksin buna. X eksi bire bölmüş kalan üç, yani x'e bir yazınca üçü bulmuş. X artı ikiye bölünce de eksi dokuz bulmuş. X artı ikiye bölmek demek eksi iki. Eksi iki yazınca da eksi dokuz bulmuş. Bunlar verilenler. Nerede yakalayacaksın soruyu? Soru kökünde. Verilenlere karşılık sana ne diyor? X eksi bir ve x artı ikiye böl diyor. Eğer kökler ortaksa, verilen ve istenen kökler ortaksa aynı köyden iseler bunlar. Bak bir burayı sıfırlar, eksi iki de burayı sıfırlar. Burada ne abicim? Kökler ortak. Eğer kökler ortaksa yapacağın şey her zaman için şıklara gitmek.
Bu ikisini aynı anda sağlayan tek seçenek doğru cevaptır. Şıklarda bir yazınca üç çıkmalı, eksi iki yazınca eksi dokuz çıkmalı. Tek seçenek doğru cevap hangi seçenek? A seçeneği. bir yazınca dört eksi birden üçü verir. Eksi iki yazınca eksi sekiz eksi birden eksi dokuzu verdi. Bak ikisi sağlandı. Demek ki cevabı A diyorsun. Geçiyorsun. Direkt şıklardan çöz. Mal gibi uğraşma. Gelelim tam bölünmeli ifadelere artık. Tam bölünme durumlarına dair özel birkaç cümle. Birkaç senaryo çalışalım. Polinom x eksi ikiye bölünüyorsa tam bölünme ne demek? Kalan sıfır demek. O halde x'e iki yazınca kalan sıfır çıkacak. Eğer çarpan verilirse bir kere çarpan o denklemin köküdür. O yüzden x'e üç yazınca yine tam bölünür, yine sıfırlar. Benzer şekilde polinomu x kare eksi dörde böldü. X kare eksi dört nedir? X eksi ikiye x artı iki olarak ayrılır. O halde x eksi ikiye bölünmeli, yani iki yazınca sıfır çıkmalı. Benzer şekilde x artı ikiye bölünmeli, yani eksi iki yazınca da sıfır çıkmalıdır. Dahası madem tam bölünüyor o halde içinde x kare eksi dört diye bir çarpanı olmalı. Bu şekilde bir çarpanı denklemin içinde mutlak suretle olmalı. Deyip uygulamaya geçelim. Polinom x artı bire tam bölündü. Ne demek? X yerine eksi bir yazınca sonuç sıfır çıkacak demek. Yazalım eksi biri. Eksi birin dördüncü kuvveti zaten bir. Eksi bir çarpı eksi ikiden artı iki geldi. Eksi birin karesi bir artı altı geldi ve a. E ne oldu bak burası? on bir artı a. Madem sıfır o halde a eşittir eksi on bir. Çiz. Geçtik popüler başka bir soruya. Polinomun içinde, denklemin içinde bilinmeyen olan ifadeler. Bu da gayet popüler bir soru. Sınavda çıkıyor. Eskiden türevli versiyonları çıkıyordu. Bu sene türevsiz hali çıkacak karşımıza, ama türev kullanma seçeneğini hiçbir zaman unutma. Soru köküne önce bakmaksızın bilinmeyeni bulmak adına her zaman neyi kullanacaksın? Polinomun yanındaki ifadeyi. Her zaman burayı sıfırlayacağız. Bu, şu an bu sorunun sıfırlarım x yerine bir yazarak. bir yazınca sol taraf sıfır eşittir. Karşıda bir yazınca bir artı iki eksi a artı bir. Buradan sıfır eşittir dört eksi a, yani a dediğimiz değer dört olarak bulundu. Şimdi soru köküne geçiyorum. Ne diyor bana? X artı bire böl. Yani x yerine eksi bir yaz. P eksi birin kaç olduğunu soruyor bize. O halde yazalım bu sefer. X gördüğümüz her yere eksi bir. Eksi bir eksi bir daha. Eksi iki çarpı p eksi bir eşittir. Eksi birin küpü eksi bir. Eksi birin karesi bir çarpı ikiden artı iki. Şimdi a'ya dört demiştin, x'e de eksi bir dedin. Eksi bir çarpı dört eksi dörtten artı dört yaptı. Yanında da artı bir var. Götürdü bunlar birbirine. Eksi iki tane p eksi bir. Madem altı buraya kaç kaldı? Eksi üç işaretle geç diğer soruya.
Polinom x kare artı bire yine tam bölünüyormuş. O halde x kare yerine eksi bir yazacağız. Sonucu sıfıra eşit diyeceğiz. X üzeri altı nedir? X karenin küpü. X küp nedir? X kare çarpı x. Şimdi x karenin eksi bir yazınca eksi birin küpü geldi. Artı iki çarpı eksi bir x geldi. Artı a çarpı eksi bir geldi. Yanında da b eksi bir x artı c neye eşit? Sıfıra. Burasını biraz düzenleyelim. İçinde x olanları bakın şuradan eksi iki x, buradan da b eksi bir x. Sayılara geçiyorum. Eksi bir buradan, eksi a buradan, artı c eşittir sıfır. Madem sıfır, o halde x'ler gitmeli. Burası eksi iki olduğuna göre buranın iki olması gerekiyor. Yani b'nin üç olması gerekiyor. Sayıya geçtik. Burayı da sıfırlamamız lazım. At eksi biri karşıya. C eksi a eşittir bir geldi. Soru ne diyor? Bak b ile c eksi a'ya topla. B'nin değerini ben üç olarak buldum. Buraya da direkt bir olarak buldum. O halde üç bir daha dört. İşaretliyorum dördü. Geçiyorum soruyu. Önemli bir soru. Sınavda karşımıza çıkması muhtemel bir soru. Denklemi sıfırlayan ifadeler varsa biz bunları ne demiştik? Kök demiştik. O halde ne yapacağız? Parabolik sisteme göre kökleri verilen denklemi biz yazacağız. Nasıl yazıyorduk? Diyorduk ki normalde P eşittir herhangi bir A sabiti. Sonra x'ten sırayla bu kökleri çıkartıyorduk. O halde ilk kökün bir. O halde eksi bir. Eksi eksi ikiden artı iki. Diğeri de eksi üç. Denklemi böyle yazıyorduk. Sonra bize verilen ekstra değerle A bilinmeyenini buluyorduk. Ama burada yormamış bizi, demiş ki baş katsayı dört. Yani A'nın dört olduğunu zaten vermiş. O halde son darbe. X'e böl ne demek? sıfır yaz demek. Yani P sıfırı soruyor sana. O halde yaz X gördüğün yere sıfırı. Eksi bir buradan, iki buradan, eksi üç buradan. Sonuç yirmi dört çıktı. İşaretledim E seçeneğini ve geçtim bu soru tipini de. Şimdi geçiyoruz artık arkadaşlar son iki soru tipimize. X kare eksi iki x artı üçe böl dedi. Soru kökü tanıdık. X kare eksi iki x artı üçe bölmek. Bunu sıfırlamak. Yani x kare gördüğüm yere iki x eksi üç yazacağım. X küp dediği x kare çarpı x. Yazdım x kare yerine iki x eksi üçü. Çarpı x yanında da mx eksi ne var? Madem tam bölünüyor sonuç sıfır. Dağıt şurayı. iki x kare eksi üç x yanında mx eksi ne var? sıfır. X kare geldi. X karenin değeri neydi? iki x eksi üç. O halde bir daha son defa yazdım başka bir deyişle. Eşittir sıfır. Düzenliyorum denklemi. Bakın buradan dört x. üç x çıktı. X artı x. Sayı olarak da eksi altı buradan, eksi n buradan. Eşittir sıfır. E madem sıfırlanacak bu, buranın sıfır olması gerekiyor. Yani m'ye kaç diyeceksin? Eksi bir. Buraya da sıfırlaman lazım. O halde neye kaç diyeceksin? Eksi altı. Topla diyor ikisini. Toplamana eksi yedi diyorsun. Geçiyorsun polinomlarla ilgili son soruya.
Aynı köyden sorusunu başka bir süslemeyle kapattık. Polinomu x artı bir çarpı x eksi ikiye böldü. Kalan eksi üç. X eksi üç x artı ikiye böldü. Kalan eksi iki. Soru köküne bakıyorsun. Bak ortak elemanlar var. X artı bir burada da var. Burada da var. Kökler ortak. Şimdi ilkini konuşursak x artı bire bölmek demek x'e eksi bir yazmak. X'e eksi bir'in sonucu eksi üç bulmuş. Peki diğeri. İkinci bileşenlerde ortak olanlarda bak x artı iki. Şimdi x'e eksi iki yazarsak p eksi iki eşittir. Kalan kaçmış? Eksi iki. Bakıyorum bak kökler ortak. Kökler ortak olduğu zaman ne yapacaktık? Şıkları dayayacaktın. Öyle bir seçenek var ki eksi bir yazınca eksi üçü, eksi iki yazınca da eksi iki veriyor. Tek seçenek doğru cevap olacaktı. Yine A seçeneği cevabımız, kontrol edelim. Eksi bir yazınca bak eksi eksi birden bir eksi dörtten eksi üç çıkıyor. Eksi iki yazınca da iki eksi dörtten eksi iki çıkıyor. Bak iki sağlandı. O yüzden cevabı A diyorsun. Geçiyorsun. Bu soruyu da bu şekilde polinomları tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.